Evet, Almanya'da fiyatları incelemeye <laughs> devam ediyoruz. Bu videomuzda da çok merak edilen bir konu var. Bana genelde yazıyorlar bunun fiyatı nedir diye. Alkol fiyatlarını biraz inceleyeceğiz. Alkol Almanya'da pahalı mı, ucuz mu ona bakacağız. Bira kaç para, örneğin şarap kaç para veya yeni rakı Almanya'da kaç para gibi. Hadi hep beraber gidelim markete. İki farklı market gezeceğiz bu videomuzda. O iki farklı markette alkol fiyatlarını beraber inceleyeceğiz. Siz karar verin, pahalı mı, ucuz mu? Onu yorumlarda belirtirsiniz. Ama dediğim gibi burada Almanya'yı kötülemek ya da Türkiye'yi kötülemek katiyen yok. Çünkü ikisi de farklı farklı ülkeler. Her iki ülkede de insanların kazancı, geliri çok çok farklı. Bu nedenle ben Almanya'daki fiyatları göstereceğim size. Ona göre kıyasınızı ucuzluk ve pahalılık konusunda kıyasınızı siz kendiniz yaparsınız. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, burası da Aldi alışveriş merkezi. Yani burada biraz alkol fiyatına bakacağız sizinle beraber. Bakın Chardonnay 4.99, şarap fiyatları, Riesling fiyatları 4.99. Şurada bir tane Doktor Mut var. 6 euro 99 cent. Şu an en pahalısı bu 6 euro 99 cent'ten başlıyor. Biraz ilerleyelim. 2 euro 49 cent'e kadar düşüyor fiyatlar. Şişe fiyatları bunlar. Ha, 1.99'a düşenler var. Suave. Bir şişe şarap bu şekilde. 75 TL. 1.99, 6.99 en güzel bir tane Lugano şarabı var. Bundan bir tane alsak kaçar? 2.49, 3.49'a, 3.99, 2.79, en yükseği 6.49'u galiba işte yani 7 euro civarında en yükseği. En düşüğü 1 euro 99 sente tekabül ediyor. Şu var 6 euro Vino Nobile Tomato Toskana şarabı. Bu güzeldir Toskana şarabı. 6 euro olması normal. Bakalım. 2.99, 2.90, 2.49. Bunlar da şampanyalar, sekler. 4.99'a bir tane böyle bir şişe sek alabiliyorsunuz. Aldi'nin de fiyatları bu şekilde. Ah, rakı buldum bakın. Rakı var burada. Efe rakı var. Nerede bunun fiyatı? Efe rakı. Şişe fiyatı 14 euro 99 sente. Kısa süreli indirim yapmışlar burada. Böyle bir gold satın alabiliyorsunuz. 14 euro 99 sente. Başka bir rakı markası var mı? Yok, sadece Efe satıyorlar burada. İyi yani 14 euroya, 15 euroya bir rakı.
Evet, biraz da böyle viski şarap fiyatına bakalım. Kaptan Hopkins var. 6 euro 49 cent. Ramazotti'ler burada 6 euro 29 sente satılıyor. Kanyak var. Grand Rayon 16 euro 99 cent. Oo. Bu şişe 16 euro. Şurada var Calvados var 10 euro 99 cent. Clark's Bourbon 9 euro 99 cent. 6.99. Uzo 6.99. Evet. Hemen yanında teneke biralar bulunuyor. Teneke biralar bir tanesi bu şekilde 5 euro 50, pardon, 55 cent. Ve 6 paket alırsanız o da 2 euro 69 sente satılıyor. Şunun fiyatı Krombacher Pils tanesi 95 sente satılıyor. Evet, Lidl marketinde satılan viski ve alkol fiyatını göstereceğim size. Bakın şöyle bir tane Schwarzwald, bu farklı. Jim Beam var örneğin. Jim Beam ne kadar? Ha, yukarıda yazıyor. 15 euro 99 cent. Westergold var burada. 11 euro 49 sente satıyorlar. Şurada yine Ramazzotti var. Ramazzotti şişe fiyatı 13 euro 99 cent. Litresi 19 euro 99 cent satılıyormuş. Ha, Margot var bakın. Margot diyeyim çok tüketilen bir içki Almanya'da. O da şişe fiyatı indirim yapmışlar. 8 euro 49 cent satılıyor. Bunlar bir de şey bakın aya likör diyorlar. Yani yumurtalı likör. Bu da 5 euro 49 cent. Evet, yavaş yavaş ilerliyorum. Şurada Kaptan Morgan var. Kaptan Morgan'ın fiyatı da 9 euro 79 cent şişe fiyatı. Şu ne? Ha, yok. Pardon, Kaptan Morgan viskisi 12.99.
Vodka Gorbaçov 9 euro 79 sent şişe fiyatı. Ha, Kulüp Havana'ya geldik. Kulüp Havana'nın fiyatı da 14 euro 99 sent. Litre fiyatı 21 euro 41 centmiş. Evet, şurada da neler var bakalım başka. Uzolar var. Uzo fiyatları. Uzo'nun şişe fiyatı 6 euro 99 sent. Aperol fiyatları var burada. Aperol İtalyanların meşhur içkisi. 13 euro 49 sent şişe fiyatı. Bakalım şampanya var burada. Şampanya 17 euro 99 sente lezzetli bir şampanya satıyorlar. Böyle rakı var mı diye baktım. Rakı yok burada ya. Yani bu şampanyalar da 2 euro 99 sente sek olarak geçiyor. 2 euro 99 sente sek alabiliyorsunuz. Bunlar meyveli falan her türlü var. Ha, burada şarap var örneğin. Ha, şaraba bakın bir. İtalyan şarabı galiba bu. 1 euro 99 sente şarap. Sudan ucuz. Bu 3 euro 49 sente satıyorlar. Evet, biraz da şarap fiyatlarını göstereyim size. Bakın bu Alman'ın yine meşhur içeceği var. Riesling. Bunun şişe fiyatı 4 euro 99 sent. 3 euro 49 sente var. Aşağı indiğimizde 2 euro 39 sente şaraplar var şişe fiyatları. Şurada yine bir tane 1 euro 99 sente bir şarap var şişe. Fiyatı en pahalısı 5 euro. En ucuzu ise 1 euro 99 sente şarap. Bence Almanya'nın en güzel tarafı biralar. Bakın böyle bir Carlsberg bira kutu bazında 69 sente satılıyor. Yok. Carlsberg 95 sent, pardon karıştırdım. Şu aşağıdakiler. Şunlar 69 sente satılıyor. Şurada bir tane var, Gold markası Perlenbacher'li olarak 55 sente satılıyor. Bakalım bunlar var. Flensburger biraları 75 sent. Şu lezzetli bir biradır. Bitburger 79 sente satıyorlar. Ha, Tuborg var. Tuborg'da 79 sente bir tane böyle teneke kutu satın alabiliyorsunuz. Başka enteresan bir fiyat olan genelde bu civarda fiyatlar. Ha, evet, Pils markası da 55 sente satılıyor.
Burada daha da ucuzları var. Bakın böyle altılı paketlerde Premium Pils demiş. 2 euro 69 sente 6 paket. Yine bir başka cinsi var. O da 2 euro 69 sent. Aşağıdakiler ne kadar? Onlar da aynı fiyat. Ha pardon, şu marka 3 euro 29 sent. Şu aşağıdaki marka 2 euro 69 sent. Evet, bu sefer de Yavul isminde bir marketteyiz Almanya'da. Burada bakın böyle bir şişe martini 9 euro 99 sent. 10 euro. Başka ne var? Böyle enteresan bir şey. Şöyle bir Ice Tonic var. Ice Tonic var bu şekilde. 1 euro 79 sente Ice Tonic. Evet, yine aynı markette şarap fiyatına göz atacak olursak bakın genelde 1 euro 99 sente Riesling şaraplar satılıyor. Şurada bir tane var. 3.99'a bir tane satılan şarap var. Şişe bazında bunlar. Bir şişesi 1.99. Ha, şu var örneğin. En pahalısı Viña del Mar markası Seco 4 euro 44 sent. Burada 2 euro 99 sent yeni bir şarap var. Fiyatlar en fazla şu anda 4.44 sente çıktı. En düşüğü 1 euro 99 sent. Şurada bir tane var bir şişe. Castello Lagoman 1 euro 49 sent. Ha, şurada enteresan bir şey buldum. Ne diyor? Liebfraumilch tatlı kadın sütü. 1 euro 49 sente böyle bir şarap var. Nasıl bir şeymiş bu? Ne bu? Rhein Almanya üretimi. Tatlı kadın sütü isminde bir şarap. 2.79, 1.99. Şurada var 3 euro 33 sente var yine bir şarap. Böyle en pahalısı 4 euro 44 sent. Ha, burada bakın yine Spätburgunder Lodge 4 euro 49 sente bir şişesi. En pahalısı o. En ucuzu da 1 euro 44 sent.
Evet, alkol fiyatları da Almanya'da bu şekilde. Siz karar verin. Pahalı mı değil mi? Ona göre yorumlarda belirtin. Böyle bir fiyat göstermek istedim ben size bu videodan. Kendinize çok çok iyi bakın. Merak ettiğiniz farklı böyle ürün videoları varsa, ürün fiyatları varsa onları da yorumda belirtirseniz bir dahaki videoda onları çeker tekrar paylaşırım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.